Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber hemen ne yapıyoruz demeden önce hiçbir şey <laughs> demeyelim yok. Evet, geçelim. Bu arada bu videoları açıyorum, açıyorum ama siz de hiç görmüyorsunuz, beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olanlar aranızda izleyenlerden vardır ama abone olmayanlara sesleniyorum. Abone olun lütfen. Bakın bu kadar yanmışım ki ay short videoların iki tane short videosu çekmiştim beni görerek. O kadar ama o kadar şey ki yani çok yanmışım yani. Hiç ben yanmayı da sevmem o kadar çok. Evet, ama bunu açacağız bugün. Evet arkadaşlar, hemen açmaya başlayalım. Bakalım bakalım. Ben açacağım. Kendim açacağım arkadaşlar. Evet. Yapmadan önce ben bir şey atmıştım topluluğa. Bana abone olanların yarısını. Yarısı demeyelim. Biraz. 12 tane falan atmışım. Onlardan bugünlük 3 tane söyleyeceğim. Eğer buraya buna tam tamına 30 like gelmezse, artık çok büyüdük yani, 30 like gelir gelmezse artık bir daha 3 kişi 3 kişi söylemeyeceğim. Bugün burada 3 tane kişi ismini söyleyeceğim. Hemen söylüyorum. Aras Kaya birinci kişimiz söylediğim. İkinci kişimiz bakayım. İkinci kişimiz Yusuf İslam'ın kanalı. Üçüncü kişimiz Fatoş Çetin. Evet. Bir de Kahraman Kahra fan. Yani ilk fanım. Arkadaşlar benim de artık fanım oluyor. Bir gün arkadaşlar Demon Otizmi ne diye birisiyle kardeşim konuşmuşlar. Challenge videosu çekmemi istemiş. Benim kardeş de ben çekeceğim diye 3 tane görev vermiş. Bunların hepsini çekmek zorunda mıyım? Hayır değilim. Dedi, kızdım. Yani kızmam gerekiyor. Arkadaşlar ben de açmaya çalışıyorum. Artık hayaller saklandım, eğer short videoları yaparsam bunlarla çekeceğim. Açamıyorum. Şunu. Artık hayaller saklandım. Arka planı bu olacak. Açabilirsem ama. Açamıyorum. Ah, açtım sonunda. Bastırarak açtım. İlk oyuncağımız astronotun arabası. Şimdi evet, açtım sonunda ya. Bir tanesini açtım. Gördünüz mü bilmiyorum ama şimdi şu astronotu açacağım. Bastırarak açıyorum bir de. Allah. Kırdım zannettim.
Yapıyordum. Ay. Yapıyordum ya. Yapamadım. Şuradan mı kessem? Şuradan da. Ben yaparken kanala abone olun. Bu arada Mert'le mesela ikide bir benden video fikri çekiyorlar kuzenim. Ona abone olabilirsiniz ama ben olsam abone olmam. Aboneyim ama. Mert Mete Dursun ismi vereyim. Kuzenlerim hep benden video fikri çalıyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Yes Michael Jordan. Saklambaç oyunu. Aynı kişileri buldu. Aynı kişileri buldu derken aynı, yani nasıl diyeyim? 5 kişi biz oynamıştık. Onlar da 5 kişi oynuyorlar. Saklambaç oynamışlar. Arkadaşlar başka Yes Michael Jordan'ı açmışlar. Heh, yaptım sonunda. Şundan şöyle geçirirsek açılır diye düşünüyorum. Evet, birinci astronotumuz açıldı. Sizinle beraber açıyorum. Bakalım oturabilecek mi? Oturamıyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık yani. Elleri de hareket edebiliyor ama bu çok zor oluyor. Anlamadım. Ah Layla. <laughs> Layla gel istersen bak. Layla geldi arka. Aa, kırılmış. Yok. Zaten şoktaki kişiler, bazı kişiler oyuncakları çok kötü parçalıyorlar. Mesela şunun içinde şey var. Onun içindeki şeyi parçalamışlar. Şunu almışlar, şuradaki şey. O astronotu açacağız da ikinci astronotu açacağım. Birinci astronotumuz. Layla gel gel Layla Kent. Bu arada Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram'da ismim Ekin Kahraman 55. TikTok hesabım yok. Allah yapamazsın challenge yapmıştım arkadaşlar. Ondan bile daha zor. Bir de 3 yıl önce bunları çekiyorum. İnanılmaz zor ki 27 dakika olacak kesin. Tahminime göre, çünkü çıkması o kadar zor ki. Ay arka plana bir şey yapmak istemiyorum ama ay sayılmış. Çok kötü sayılmış. Ay ne kadar da kötü oldu. Şu ayağı çıkarırsam çıkacak. Ah, çıkaramıyorum. Bekleyin arkadaşlar, size gösteremeyeceğim maalesef. Bu arada bağırmam gerekiyor çünkü bazıları diyor ki hiç sesin duyulmuyor diyorlar. Artık böyle bağıra bağıra konuşacağım. Çünkü sesimi duymuyormuşsunuz. Zaten Sümeyye ve Belina'ya kışkırtma videosunda Hiç güzel konuşamamışım. Zaten beter oldu. Hiç video güzel olmadı. Kamerayı koyduğum yer çok güzelmiş. Ama ben bir yukarısına koydum gidip de. Yani hiç görmediniz. Sadece Sümeyye Belina'yı gördünüz. O gün ama çok güzeldi. İkinci bölümü de çekeceğim. Çektim de çoktan. Çektik. Onu atacağım, sonra atacağım. Heh, çıkardık sonunda. Gördünüz çıkardığımı. Evet. İkinci astronotumuz da çıktı. Şimdi dev bir mega robotumuz çıkacak. Bu arada canlı yayın açabiliyorum ama açmak istemiyorum. Açasım yok. Ama bir gün açarım beğenirseniz. Bunlar kendiliğinden çıkabilir mi? Bakalım. Hani kırasım hiç yok arka planı. Ah, elim sıkışıyordu. <gasps> Bakalım. Bu arada bir yere bir şeyle bağlı, anlamadım gitti. Bağlı bir yeri bir şeye. Yok. Ay çıkmıyor. Anlamadım gitti. Bakacağız şimdi. Bekleyin. Açamıyorum. Ay. Açamıyorum şansa. Bu arada bir gün bir arkadaşım gelirse Ceren Yaz veya Gamze Kart'ı izliyorsanız onun aynısını yapacağım. Ben de kardeşimden alıştım. Kardeşimin ismini söylemeyeceğim. Ama ona bir ceza verdim tabii ki. Ceza eğer buna tabii ki de dedim ki kaç like gelirse yüzünü göstereyim dedim. Dedi ki o da 3000 ama 3000 biz yapamayız ama olsun. 3000 istiyorum sizden. İnşallah ama kanalımız o kadar da büyük değil. 3000 like gelirse artık yüzünü göstererek videolarıma çıkabilir ama 10 saattir açamadım. Ay kırmak istemiyorum da, istemiyorum ya. Arka planı bununla yapmak istiyorum. Çok güzel ama arka planı, ben bayıldım arka planına. Bu arada arkasında da bunlar var. Bu var böyle. Gokidi'den aldık. Bu arada şoktan aldık. Yani Gokidi'de dediğimiz oradan şeyden değil, Gokidi mağazasından. Ama çok zor şu an. Belki çekemeyebiliriz de bunu. Yani kıracağım çünkü.
Bu arada gerçek bir yere bağlanmış direktman. Bu arada şu kenarlardan açabiliriz. Ben de gidip açmamışım. İçinden uğraşıyorum. Buradan açabiliriz ya. Ama arka plana bir şey olmasını istemiyorum. Ah, açtım direktman. Yırtmış. Bakak bakak bakak. Aa, böyle oluyormuş ya. Biz içinden açmaya çalışıyoruz. Kırdık şu. Bu arka planı atasım yok. Şimdi daha iyi gözüküyor diyeceğim. Aa, burada arkasından açılıyormuş. Bakın şuradan. İnşallah açılır. Böyle böyle döndürerek mi açacağız? İsmini söylemek istemiyorum. İsmini söylesem güleceksiniz ya. Benim bir sınıf arkadaşım var. Diyor ki Ekin Pekin diyor yani. Bir de bir arkadaşım var. Ben ona Selin Pelin diyorum. O da bana Ekin Gelin diyor. Ne alaka? Yani çok çok alaka. <laughs> Bu arada o kişi Selin adı. Selin bana diyor. Selin Ekin Gelin diyor. Hatice de onu da tanıyor. Ama ben de bunu tanımıyorum. Bunu tanımıyorum. <gasps> Çok zor. Bu arada 10 dakikadır. 10 dakikadır. Yani ben açamadım, anlamadım gitti. Her yeri açtım. Bir şunu açamadım, anlamadım. Şunu şöyle açacağım. Aa bak, bıçakla çıkarabiliriz. Ama arka plan gidiyor. Arka plan gidiyor ya. Hiç gitmesini istemiyorum. Ay! Layla çık. Sana bıçağın şeyi gelirse. Bir de ilk defa ben açıyorum. Diğer videolarda ya anneme açtırıyorum ya babama açtırıyorum. Bu arada bu dönüyor. Layla ne yapıyorsun? İçini karıştırıyor. Beni görmüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar çık be. Eylül'ün kanalı gibi olmaya başladı bu. Bir video çekmiş, kardeşi önünden çıkmıyor kameranın. Ay ödüm patladı, düşürdüm. Ay saplansa. Layla çıksana be. Allah Allah. Kızarak mı bir yapayım? Allah Allah. Açmıyorum. Açamıyorum. Nasıl açacağım ben bunu?
Giderse gitsin artık. Yapacak bir şey yok. Bak gitti. Gitti mi? Gitti mi? Gitmedi ama. Gidebilir. Her an gidebilir. Arka plan. Seni çok seviyorum arka plan. Ya Layla bakmasana artık. Kameraya bak sen. Bu arada bağırıyor muyum halen arkadaşlar? Bağırmıyorsam. Allah! Tövbe bismillah. Ödüm patladı. Açamıyorum. Git şimdi. Mamanı ye Layla. Layla mamanı ye git. Ya açamıyorum. Arkadaşlar. Ben videoyu kapatsam mı şimdi? Çünkü açamadığım için. Biraz daha deneyeyim. Eğer açamazsam videoyu kapatırım. Topluluktan bunun fotoğrafını atarım. Çıkarttığında. Ama çıkarması çok zor oldu. Anne! Annemi çağıracağım. Gelsene. Alıp değil şeyi. Çıkaramıyorum bir eşyayı. Uzay astronotunu çıkaramıyorum. Çıkaramadım artık. Yapacak bir şey yok. Kendisi çıkarıyor. Arkadaşlar kamera arkasını hemen bakın. Aa, şuralar delik ya. Ya of ya, çekemeyeceğim artık. Çekemeyeceğim. Şunu şöyle çıkarsak ama. Princess Bubbles. Çıktı. Yani şunu şöyle çıkması. Anne çıkartsana. Ben bile çıkaramadım. Çok zorlandım. Arkasına döndürdüm döndürdüm çıkaramadım. Arka plana zarar gelmesini istemiyorum anne. Videolar için kullanacağım.
Ha, öyle desene anneciğim. Ben direkt yırtacaktım onu.
Anne Allah'tan söyledim önceden.
Biraz yırttım ama.
Allah yırttım. Bir şey olmaz.
Şurasını yırttım. Sorun olur mu?
Sorun olmaz. Şuralardan çekelim ben de. Arkadaşlar evet. Şurayı anlamadım. Şu halen çıkmadı. Arkasında kaldı, yapacak bir şey yok. Kalacak. Evet. Uzay astronotumuz başarıyla indi. Hemen gösteriyorum altıda. Evet.
Videosu gelmesini istiyor musunuz? Birlik takımı ikinci bölümü. Uzaya çıkıyorlar. Hay. İçinden bir Allah şu çıktı. Uzay astronotumuz ilk önce buraya açalım. Buraya oturtturacağım. Bu arada ben şöyle mi sığdıracağım anlamadım. Sığmıyorlar çünkü. Sadece üstte bir şey sığar. Üstte birisi sığar. Sığarsa bak birisi sığdı. Bak birisini koydum. Bekle, yamuk gözüküyor size göre. Bu arada siz beni tersten izliyorsunuz. Yani şu an ben oradayım gibi gözüküyor ama ben şu an buradayım, bu taraftayım. Yani çok ters görüyorsunuz. YouTube bunu düzeltmeli. YouTube size diyorum. Düzeltin şu videoları. Tersten izlemelerini istemiyorlar. Ama ben koyamadım şunu. Acaba şununla mı koyuluyor? Bir deneyelim. Şöyle gösterdiler. Kim? Bubbles. Bubbles. Böyle dediğime bakmayın siz. Ben Powerpuff Girls izliyorum. Lond Erzen gibi. Lond Enzel. Lond Endel. Ender miydi be? İsmini unuttum. Lond Enzel miydi? Onun ismini unuttum. Yazarsınız. Yorumlar açıksa ama yazarsınız. 16 dakikadır. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Şöyle. Arabasına binsin bu da diyeceğim de. Arabaya bile sığmıyorlar. Çok dandik. Yani kerizlendik. Dolandırıldık arkadaşlar. Siz almayın. İsteyenler alabilir ama biz dolandırıldık valla. Bu çanta çıkıyor mu? Acaba çıkıyor mudur? Ben denerim. Video kapandıktan sonra. Bir başıma. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz.